Altı günler orucuyla ilgili geçen hafta unuttum. Ee, bu hafta da inşallah vaktim kalır. Hemen onu okuyorum. Ee, çok önemli. Altı günler orucunu Ramazan bayramından hemen sonra bir vasledilse eftal olabilir. Ama Şevval ayı çıkmadan altı günü tutan, bunda pazartesi, perşembe sünnet orucuna denk gelmiş, on üç, on dört, on beş eyyamımıza denk gelmiş, fark etmez. Altı güne sayılır. Kaza orucu sayılmaz. Kaza veya kefaret orucu sayılmaz. Ama e, nafile hangi oruç olsa altı güne sayılır. Yani Şevval'de olana. Bu oruç tabii ki eftal olan, mesela bayramın birinci günü oruç tutmak haramdı. Hemen ikinci gününden bazı Müslümanlar başladılar. Maşallah dedim, helal olsun onlara. Yani bir de peş peşe olursa altıyı da ara vermeden o da çok eftal olur. Eftalin sonu yok yani. Ama biz bu müjdeyi almak için. Müjde nedir? Müjde şudur. Hadis, sahih hadis-i şerif, Kütüb-i Sitte hadisi. Men e, sâme Ramazâne thümme etba'u sitten min şevval fekennema sâmed dehra külleh. Kim Ramazan'ın orucunu tutarsa ki tuttunuz elhamdülillah. E zaten Ramazan orucunu tutamayan Şevval nasıl tutsun? Demek ki malulen emekli şey olmuş, emekli olmuş yani. Mevlam ruhsat vermiş ona demek yani. Kim Ramazan orucunu tuttu da sonra peşine Şevval'den altı günün orucunu tabi kıldıysa, yani buradan da anlaşılan hadis-i şerifte Şevval bitene kadar bir müsaade olduğu anlaşılıyor Şevval'den. Hani mütetabiat kaydı yok, peş ardı ardına şey yok. Ardı ardına bazı mezhepler, bilmiyorum, Şafii'de herhalde onda eftaliyet olabilir. Böyle bir mezhep ihtilafı da var orada. Ee, ama müjde nedir? Bu kişi senesinin tümünün günlerini oruçlu geçirmiştir. Gitti. Çünkü neden? İşte ulema buna izah getirdiler. E ne buyurdu mesela? Ee, Abdullah İbni Ömer olacak. E, radıyallahu teala ondan rivayet edilmiş e, olmasına göre değerlendiriyorum yani. E, gelin hesap yapalım dedi. Ramazan otuz e, efendim men câbil hasenet felehu aşru emsâliha, bir güzel amele on misliyle en azı mukabele edilecek ayetle sabitse oradan ne etti? üç yüz gün. Buradan da efendim altı gün olduğu için e, bu da etti altmış gün. E zaten sene gökteki hesaba göre üç yüz elli beş, beş bile fazlası da olmak suretiyle efendim üç yüz altmış gün e, bir seneyi yani İslam'a göre e, yani gökteki ay hesabı ki sene muteber İslam'da e, o seneyi doldurmuş oluyor. Bütün sene oruç tutmuş oluyor. Şimdi bu e, havalarda ısındı falan. Bu zamana kadar tuttunuz mu tutmadınız mı bilmiyorum, bir gün iki gün. Ama bu altı günü o Ramazan'ı tutanlar tutanmalarında çok kar var. Yani Şevval'in de kaç oldu? Onu, oldu mu onu? Onu da geçti mi? Yani bak Şevval'de yarılanıyor.
Şevval de yarılanıyor. Bir de bakarsınız pat diye gider. Bundan sonra da daha da sıcak olur. Onun için hemen şey edelim. Ha. E, orucumuzu tutalım inşallah. Farz, vacip demedik. on beş olmuş. Sen ne diyorsun ya? on beş kalmış ya. Arkadaşlar, e, altı günlere tuttunuz mu, tutmadınız mı? Hesabınızı, kitabınızı yapın. E, defterinizi, muhasebenizi yapın. Bu ahiret kârıdır. Dünya kârlarınızda zarar olsa ne kadar üzülüyordunuz. Şimdi siz bunda ne kadar daha üzülmeniz lazım kaçırırsanız ya. Yapmayın. Şimdi bak, müjde, bugüne kadar bu müjdeleri hiç söylemedim. Söylemedim derken yani bilmiyordum da söylemedim. Yani kitap okudukça bir şeyler görüyorum. İmam Kuraşi Hazretleri'nin Tezkiratül Vaazin isimli eserinde bu rivayeti size şu anda zikredeceğim. İyi dinleyin, ona göre bakarsınız. Siz biraz yani işte menfaattir insanları getiren vecde cennet vaat etmese Allah kimse etmezdi secde demiş. Çok yanlış bir durum ama maalesef. Maalesef. Sevabı söylemedim mi bir gevşeklik. Sevabı söyledim mi millet. E biz de Allah da söylemiş, Habibi de söylemiş, Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de söyleyeceğiz yani. Sevabı mı gizleyeceğiz yani? Bize söyleyeceğiz. Ne buyuruyor şimdi burada? Ee, bu rivayete göre her kim Şevval ayından, şimdi burada her günü de ayrı değerlendirmiş. Bak, dikkat et. Bil yevmil evveli, yani Şevval ayındaki altı günün ilk gününde ne oluyor? Altısını toptan hesap yok. Yani altısının müjdesi bütün seneyi tutmuş gibi. O tamam, onu anlattık sahih hadis. Şimdi birinci günün sevabında gafarallahu aleyhi zünûbe erba'in sene. kırk senelik günahı bile olsa affeder. Birinci gününde. Ve ketebelehu sevab erba'ine nebiyen. kırk peygamberin sevabını yazar. kırk peygamberin sevabını yazınca adam zannedecek, ulan adam bir peygamber olmuş, ben kırk peygamber kadar oldum. Haşa tevbe ya Rabbi işte. Cahillik buna denir. Bunun izahını e, ulema yaptılar. Ben bu yeni yazdığım ezkarlarda şerhlerden yazdım onu. Hatta şimdi Kadir Suresinin tefsirinde kaynaklarıyla zikrettim. Bunun manası şu. Hani bazı hadislerde böyle vaat ediliyor. Şu kadar peygamber sevap falan. Veya da Bedir şehit. E Bedir şehidi, Bedir şehidi, şehit sevabı aldır ama Bedir'deki sahabe yani. Sen sahabe mi oldun? Burada şunu diyor. kırk peygamber Şevval'in altı gün orucunu tutsaydı, o Şevval'in altı günlük orucuna kırk peygambere verilecek sevabın bir misli ona veriliyor birinci günde. Yoksa kırk peygamberin bütün amelleri kadar, ya bir, kırk peygamber, bir peygamberin bile bir ameline, bir günlük ameline yetişemezsin. Onu konuşmuyoruz. Altı gün orucuna verilen özel müjdeye veriyor ona. Yani kırk tane nebi altı gün Şevval'den tutsu, tuttuğu zaman ne veriliyordu ona?
kırk nebi kadar katlamalı veriliyor. Ama Şevval orucunun sadece. Bu da ince bir mesele. Bugüne kadar sohbette pek anlatmış değilim. Kitapta yazdım ama onlar da basılan kitap mı basılmayan onda çok şey bu ara yaptığımız için karışabiliyor. Henüz basılmamış olabilir. Ama Ezkar'da da sanki birkaç tanenin parantezlerine koymuşum. Bu mana. Bu mana çok önemli. Yoksa peygamber sevabı falan. Bu millet inkar eder Allah muhafaza. Yani peygamber sevabı. Bütün sevapları değil. Kadir suresini okuduğunda Resulullah Efendimiz'e verilen sevap, sen de Kadir suresini okuyunca veriliyor mesela. Yoksa Resulullah Efendimiz'in bütün sevabı sana verilebilir mi ya? Sen kimsin, ben kimim? Şimdi birinci günü müjdesini verdim. Ve zevveceallahu arba'ine havra. Allah onu kırk hur ile tezviç eder. Ondan sonra. Ve biliyor musun ikinci güne ataallahu sevap seb'ine gazve. İkinci gün Şevval'in altı gün orucundan ikinci gün orucu Allah yetmiş gazaya çıkmış. Gaza ne demek? İstanbul'un fethi gibi gazada sağlam kalanlar işte bir gaza o. İşte İstanbul'un fethi dediğim bir gaza. Allah yolunda bir gaza. yetmiş gaza sevabı verir. Ve erfanu an azabel kabir. Kabir azabını ondan kaldırır. İkinci günün orucu. Ya zaten otuz gün tutmuşsun çıkmışsın. Tam da böyle e, havalar da ısınmış bilmem ne. E peşine hemen oruç. Kolay bir şey değil. Nefse hoş gelmez yani. İslamiyet nefsin hilafına vaz edilmiştir yani. Canın istemediği şeylerle sevaplar bunlarda. Ve bil yevmisânis. Üçüncü günü mükafat. Atâullah ecra miyet elf şehit. Allah. Yüz bin şehit ecri verir. Yüz bin şehit sevabı verir. Ve yuhevvün âli şiddetel kıyamet. Kıyamet günü şiddetini hafifletir. Yani herkes bir sıkıntı çekecek tabii. Kıyamet günü peygamberler nefsi nefsi beni kurtar dedikleri gün. Yani ama hafifletir diyor. Üçüncü günün orucuyla. Kolay mı aç susuz durmak Allah için? Ee, hele çalışanları düşün. İşte olan. Ama siz tabii illa çalışırken tutmanız gerekiyor. Yani cumartesi pazar bile tutsanız Şevval'den altı gün doluyordu yani. Dolardı yani. Geçiyor. Hani illa da gidip çalıştığın günde tutarsan e, diye bir şart yok. Onu demek istedim. Ama tabii insanlar tutayım derken denk getiremez erken. Efendim. Ondan sonra sevabı fazla olur tabii ki. Sıcak günde, hararetli günde, işi fazlaysa, çok ter attıysa o zaman ücurukum alâ kaderi tâbiküm. Ücretleriniz zahmetlerinize göre artar buyuruyor. Ama sen illa da kendime acı çektireyim şeklinde de bir manası yok bunun. Yani en nihayetinde bu orucu tuttuğun zaman. Ve bil yevmir dördüncü gün kazallahu sebebine hacete mine havacid dünya ve ahiret. Dünya ve ahiret muratlarından yetmiş muradını verir. Bak sen dördüncü günü tuttuğu zaman iftar saatinde dua et. Ya Rabbi ben böyle bir müjde bana ulaştı. Bu dördüncü günün müjdesinde yetmiş tane muradını sayabilirsin, sayamazsın. Sen biliyorsun ne hacetlerin var. Saydıklarını sayarsın, saymadıklarını Allah sayar. Biliyor hepsini. yetmiş muradını veriyor ya dördüncü gün orucuyla. Ama tabii burada insan iftarda veya sahura kalktığında seherde dua edip hani dördüncü gün orucuna niyet ediyorum ya Rabbi. Hani Yani bunu niyet etmese de, dua etmese de bunu Mevla yapacak, yapar. Ama şuurlu olanların tabii ne dedim sana? Teşvikte fayda var. Ondan sonra mesela yirmi dördüncü gece teravih meselesine ben bu sene hiç yapamadım yani. Bir kitaplar açamadık, bir şeyler karıştırdık yani. Her gece güya bir teravihinin notunu <laughs> kitaptan karıştırdım onun yerine. Ondan sonra çoğunu da unuttum. Her gecenin teravisinin bir sevabı var mesela, değil mi? Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen bir şeyde, fazilet hadisinde. Orada mesela bak hiç kimse o kadar teravih oldu. Yani fazilet dolu. Uh, Mescid-i Haram'da, Mescid-i Aksa'da kılınan şunlar, bunlar, yetimler, bu, infaklar falan. O kadar müjde vardı. Kimse bir şey sormadı. yirmi dördüncü gecede yirmi dört makbul dua hakkı veriliyor. yirmi dördüncü gecenin teravisini kılan yirmi dört özel bir şey isteyebilir. Makbul yüzde yüz falan. Ben de onu biliyordum evvelce anlattığım bir şey de tabii de ben bu sene yirmi dörtte öyle bir şey düşünemedim. Yani yirmi dördüncü gece özellikle kıldım teravih. Çünkü özellikle derken o şuurla kıldım. Çünkü Kur'an'ın indirildiği rivayeti Ahmed bin Hanbel'de geçtiği için yirmi dört falan. Hatta dedimse kaç kere çift gecelerden bir tek orada önem var, dikkat olun falan dedim yani. Ama orada yirmi dört makbul dua var mesela. Baktım yirmi beşinci gece telefonlar geldi. Ya bu gece miydi yirmi dört makbul dua bilmem ne. Ben ne zaman çaktım evvel. Ya bu kadar fazilet var otuz gecede. Ama yirmi dört makbul duam var. Siparişini hazırlamış listeyi. yirmi dört tane tak tak tak. E tamam da. Ama işte <laughs> orada yirmi beşinci gece sordular. Dedim o dün geceydi. O dün geceydi ama dedim Allah kerim yani şimdi dün geceyi kıldım sen kıldın. Yine o hak verilmiştir sana, sen iste yine dedim yani. Ama şunu diyorum yani insanlara niye Hazreti Ali Efendimiz bu rivayeti yapıyor ya? İnsanlar teşviğe muhtaç. Onun için önemli. Bak yetmiş tane dördüncü gün orucunda dünya ahiret muradını ihsan eder. Ve atâullah kitabı biyemini. Allah defteri amalini sağ elinden ita eder. En mühim mesele sağdan aldın kurtuldun zaten. Sağdan alanın daha cennetlik olduğuna hiç şüphe yok, daha cehenneme gitmez ki. Yani orada zaten panik var. Nereden alacağım sağdan uçuşuyor defterler. Tetayürüs suhuf deniyor ona. Sayfeler uçuşuyor. Böyle döne döne geliyor yani. Böyle mi düşecek? Böyle mi düşecek? Sırtının arkasından mı verilecek? Üç şekli var bunun. Yani o heyecan. E, bu oruçları Mevla boşuna mı tutturuyor ya? Allah için aç susuz kalmak kolay bir şey midir? Yeter ki ihlas olsun. Defteri sahibinden verecek demek cenneti garantiler. Ve bir emir mühim olan bunların sevabını iptal ettirmemek, mürtet olmamak, bir daha dinden çıkmamak, bir daha şirke düşmemek, elfazı küfür konuşmamak. Bu da çok önemli. Elfazı küfür dersleri de yapmamız lazım yani. İtikatın bir kısmı da o. Belki itikatı şimdi bu kavaidül akaide başlayınca o bitince bir de elfazı küfür şey edelim. İtikatta. Bir gün elfazı küfür, bir gün kavaid yapalım. Bu çok önemli. Millet ne iman kalıyor ne nikah kalıyor ya.
Acayip laflar konuşuyorlar insanlar. Onun için mesele, bunlar müjdeler, sevaplar var. Mesele iptal ettirmeden ahirete gidebilmek. Ve lâ tubtilû a'mâlekum. Amellerinizi iptal etmeyin Allah buyuruyor. Yapıyorsunuz bir şey, kazanıyorsunuz, tamam. E bozduruyorsunuz. Leyn eşrakte leyahbetanne amelük. Şirk koşarsan amelin mahvolur. E kaderi inkar etse, alın yazısı yok adam. İlahiyattaki adam, tefsir hocası, hadis hocası, de, alın yazısı yok dedi bütün bu ilahiyattakiler. Bütün demeyeyim, yani bir kısmı. Yani bizim reddiye yaptıklarımızın hepsi. O manada bütün diyorum. Yoksa öbürlerine ne reddiye yapalım? Kıymetli abilerimiz var, orada kardeşlerimiz var. Onlar inkar etmezler. Ama kader inkar ediliyor bütün. Ankara ilahiyatta şurada alın yazısına kim inanıyor? E, e bu şimdi şirk değil mi? Ebil kaderi hayri ve şerri zaten amentüye dokunuyor. Yani ondan sonra orucun sevabını ne konuşuyorsun ona ya? Onun için iptal ettirmemek. Müjde kesin. Müjde inanana, faziletle, rivayete inanıp amel edene mutlaka o müjde var diyor. Hadis sahih olsun olmasın buyuruyor. Ekulü evlemekulu. Demiş olayım demiş olmayayım buyuruyor. Ahmed bin Hanbel hadisi bu ya. Yani buyuruyor ki ben salih amellere sizi teşvik ettim. Faziletli bir müjdeler ulaştıysa yapın buyuruyor. Faziletli amelin, namazın, orucun ne zararı olur buyuruyor. Kazanırsınız buyuruyor. Madem öyle inandın, beklentiye girdin, Allah mahrum etmez buyuruyor. Bu da acayip bir hadis-i şerif. Kaç kitapta yazdım onu. Sonra Ahmed bin Hanbel yani daha sen ne konuşuyorsun? Dünya ahiret. Ve bil emri hams. Beşinci gün elbesellahu seb'ine hulleten fil cenneti ve stecaballahu dua. Cennet hullesi giydirir. Beşinci günün orucunda hulle biliyorsun artık. Bir düğmesini bir bilmem ne bileyim bir ipliğini dünya pazarına çıkartsan borsalar çöker yani. Cennet hullesi bu ya. Ebedi. Ve Allah duasını icabet eder. Beşinci günde de özel bir dua insan yapabilir. Ve bil yevmi saat. Oo, altıncı gün tutana bu tabii burada şimdi biraz meratip vardır. Her müjdede de herkese aynı derece verilmez diyor. Günah mağfiret olur tamam ama şimdi e, bir Mahmud Efendi Hazretleri'nin altı gün oruç tutmasıyla bir ne bileyim yani beni misal vereyim ben zaten her yerden malulüm de beni gibi adamın altı gün tutmasına bunlar şimdi hani benim günahlarım affolsa öp de başıma koyarım. Boynumu cehennemden azat et, öp de başıma koyarım. Ama şimdi burada ilave dünya kadar müjdeler var. Bunlardan hangisi verir miler, vermez miler bana? Abi, kaliteye göre. Amelde kaliteyi, kaliteli bir oruç çıkartman lazım. Gıybet mi ettin, dedikodu mu ettin, namahreme mi baktın, bilmem ne mi ettin, fuzuli mi konuştun, bunlar hepsi har kaçıyor yani, deldiriyor orucu. Ama tabii müjde genel, bütün seneyi oruç tutmuşsan bunlar tamam umum ümmetler için. Ama bazı mertebeler ameldeki ihlasa göredir. Çünkü buradaki müjdeye bak, altıncı günü yüşeffi'u fî miyeti elfi min ümmet. Ümmetimden yüz bin kişiye şefaat hakkı veriliyor.
Ümmetime yüz bin kişiye şefaat hakkı verir. Şimdi Mahmud Efendi, Mehmet Zahid Efendi, Sami Efendi gibi adam olsa, Ali Haydar Efendi. Ha, normal Müslüman, salih insanlar yok mu? Var. Yok mu yani bizde de şimdi Hasan Efendi gibi? İşte ne diyeyim sana, Veli Efendi. Var. Bunlara bu makamlar verilir tabii ki. altı yüz e, ümmetimden ne buyuruyor? yüz bin e, kişiye e, şefaat hakkı verir. Ve keteballahu ibadete lehu ibadete sittin elf sene altmış bin sene ibadet sevabı yazar. Altıncı günün dolumunda. altmış bin senelik ibadet. Şuna baksana ya. Ve zâra kabruhu külleyem miyetü elfi melek. Öldüğü zaman mezarını her gün yüz bin melek ziyarete gelecek. Allah'ın meleği mi yok ol dedim oluyor. Melaikenin sayısını Allah'tan başka bilmiyorum. Melaike çok. Her gün yüz bin melek günlük kabrini ziyarete gönderiyor. Altı günü tutunca. Şevval deyip geçme kardeşim. Şevval orucu ne demek ya? En sayı oruç ya, altı gün orucu. Sonra yektubûne lehu hasenât ilâ yevmil kıyâmet. Ve kıyamet gününe kadar defteri kapanmıyor. Yüz bin melek geliyor. Onların da işi ne? Ona sevap yazıyorlar devamlı. Her gün günlük kabirde geliyor. Bu ne? Bu adam mahşere nasıl çıkar ya? Adam ölmüş, defteri açık. Ve e, feim, kıyamet gününe kadar devam ediyor mezar ziyareti ve hasenat yazımı. Feim mâte fî zâlike sene mâte şeyden. Altı gün orucunu tuttuğu sene ölürse bir dahaki şevvale çıkmadan şehit olarak ölür. Bu da büyük bir müjdedir. Çok büyük müjdedir. Ne demek ya? Fe e, yara Rabbel Alemin e, cennete girer. Allah Rabbul Alemin cemalini ziyaret eder. Zaten bu kadar müjdeyi alan da cennete girip de cennet, Mevla cemalini görmez mi yani? Cennete girenlere zaten <laughs> vaat edilmiştir. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet eden hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men sâme sitten min şevval emmenellâhu mines selâsili vel aglâl. Şevval'den altı gün tutana Allah zincirlerden, bukavlardan, cehennem tasmalarından eman verir. Hiç onun boynuna, boğazına, eline ne kelepçe, ne bukağı, ne boğazına bir şey takılmayacak. Bu çok büyük bir şey. Şimdi Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir e, hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men sâme sittet eyyâm mütevaliyat. Burada da peş peşe tutarsa altı günü diyor. Yani anladın mı? Bayramın birinci gününden sonra ikinci güne başladın yani. Veyahut da üçüncüne başladın yani başladın mı altı peş peşe. Tutarsa diyor. Muttasılen bir şey Ramazan'a. Bak Ramazan'a muttasıl diyor. Bu müjde de o zaman bu da ilave müjde bu şimdi. O zaman ne oluyor? Birinci gün haram bayram diye. Bayramın burada ikinci günü oruç tutulabiliyor. Ramazan bayramı için konuşuyorum. Kurbanda üç gün tutulamıyor. Ama Ramazan'da bir gün. Sen şimdi Ramazan'ın hemen ikinci gününde başladın. iki, üç, dört, beş Şevval'in yani Şevval'in ikisi ediyor. Şevval'in biri bayramın birinci günü. Şevval'in iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de bitiyor.
Öyle mi? yedide bitiyor. Normalde işte bir gün çık işte altı gün ekle yedide bitiyor. E bu şekilde muttasılen e, e, tutarsa kânelu efdale min ibadet sittemiyet elf sene. Altı yüz bin sene ömrü olup ibadetle geçirseydi o kadar sevap alamazdı diyor. altı yüz binin ibadeti. Bu sene siz yine artık o geçti o imkan. Seneye bunu da duymuş oldunuz. Belki ikinci günden başlayarak muttasıl rivayetinin de müjdesini almak isteyenleriniz olabilir. Sevabın sonu yok. Allah'ın fazlı geniş. Ve hedye sittemiyet elf bedene altı yüz bin deve kurban etmekten eftal olur. Ve itki sittemiyet elf rakabe altı yüz bin köle azadından eftal olur buyuruyor. Onun için Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şerifte yine, yani hadis-i şerifte bunlar hep hadis-i şerif hükmünde oluyor. Yani sahabeden de olsa yani onların rivayetleri de çünkü muteber. Onun için. Aleyküm bi tahur ile ebdan fi şevval bi savm sitteti eyyam. Şevval ayındaki altı gün orucuyla bedenlerinizi tertemiz edin diyor. Yani günahlardan arındırın. Çünkü Allahu Teala Ramazan ayında oruç tutanların cesetlerine, cisimlerine bakar. فَمَجْتَنَبَ فِي عَنْ حَرَامِ اللّٰهِ مَاسِيَتِهِ Allah'ın haramlarından, masiyetlerinden e, sakınanlar ve sonrasında altı günü tutanlar ve cebbetle cennet, cennet onlara vacip olur ve yekûnü fihi e, fihil emnü minel fisk vel fucur ve o kişi önündeki günlerinde hayatına fısktan, fücurdan, helaktan, azaptan emin olur. Çünkü Lut kavmi Şevval ayında'nın cumartesi gününde helak olmuşlar. Ondan sonra Uhdud ashabı Şevval ayında cumartesi günü helak olmuşlar. Ondan sonra e, diğer bazı kavimlerin helaki Şevval ayının cumartesisine denk geldiği için bu altı gün orucuyla o helak olan toplumların e, musibetlerinin benzerlerinden, azaplarından, helaklarından bir eman da özellikle üstelik vaat ediliyor. Onun için femen sâme sittete eyyâmine şevval yuktebu fî divâni ibadet külli ümmet Muhammed aleyhisselam ve yekûnü fil cenneti mâ Hamzete ve Abbâsin ve Hasen'in ve Hüseyin. Altı gün orucu tutanın divanına yani amel defterine ümmeti Muhammed'in tümünün ibadetinin misli kadar sevap yazılır. Bir de cennette Hazreti Hamza, Hazreti Abbas, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'le refik ve komşu olur diyor. Bu müjdeler, önemli müjdeler, faziletler. E bunlar altı gün oruç Allah'ımızın meşru ettiği, e, efendim, Habibinin sünnet ettiği en mühim bir oruçtur. Onun için mutlaka bu orucu ihmal etmeyin.
Şevval ayındayız. Altı günler orucunu biliyorsunuz. He? Başladınız mı?
Bekliyorsunuz ki serinlik olsun biraz. Daha ne olacak? Kafanıza inecektik yok aşağı. Yağıyor gidiyor serin daha. Bayağı bir serinledi. İftar da biraz evvele. Bayağı evvele geldi Ramazan'ın başına göre. Epey geldi yani. Yarım saat kârdasınız, kırk dakika. Mübarek adam. Altı gün tutarsan bütün seneyi tutmuş gibi. Benim kaza orucum vardı, ona sayabilir miyim? Yok artık. Yok, öyle olmaz. Zaten bütün seneyi sayacağız. Mübarek adam, otuz Ramazan'ı sayacağız ya. Biri ondan kaç edecek? üç yüz. Altı da buradan üç yüz altmış. Sene İslam'da kaç gün? üç yüz elli dört. Dolayısıyla bütün seneyi tamamlayacağız. Sen şimdi kazayı saydığın zaman buraya ne oluyor? on eksik oluyor. Biz bütün sene diyor ya hadis-i şerif. O zaman otuz Ramazan ayrı, ondan sonra altı olacak da. Sen kazayı da buna sayarsan ne kaldı? Ondan sonra orucunuzu da ihmal etmeyin. İnşallah.